İlk soruyu soruyorum. Selin Hocam, sevgilimin ablası sevgilimin beni aldattığını söylüyor. Yani öz kardeşinin beni aldattığını söylüyor. Sevgilim de inkar ediyor.
Şimdi sevgilin seni aldatıyor.
Evet.
Ama sevgilim de diyor ki hayır ben aldatmıyorum.
Aynen doğru.
Peki kız kardeşi neye göre bir şey mi kurmuş, konuşmamı duymuş, birileriyle mi görmüş? Yani durup dururken birisi abla seni sevgilin aldattığında elle tutulur, gözle görülür bir şey olması gerek. Bu durumda onu ispat edemediği sürece
Tamam. Canlı yayın geri geldi.
tamam canlı yayına geldik.
Selin Hocam, kocam beni sevdiğini artık hiç söylemiyor, bilmiyor. Ama birlikte olmaya çalışıyoruz. Böyle bir şey nasıl olabilir diye sormuş hanımefendi.
Vallahi erkek milleti genelde öyle affedersiniz hayvan gibi değildir. Yani bir şey hissetmediği kişiyle var. Gitse dahi onlarla konuşuyorlar. Önce bir karşılıklı biz hasbihalden sonra yaptıklarını söylüyorlar. Yani şunu demeye çabalıyorum ki seni sevdiğini göstermiyor. Sana ilgisi, görüşü, konuşması durmuşsa eğer bunu muhakkak değil. Ama sevmiyorsa seni de hiç dokunmaz, odasına ayırır, yatağına ayırır, sana seviyor ama ötekini de yapmaz. Orada da böyle hızla mı bitiriyor? Herhangi bir şekilde şey yapmıyor mu? Senin de rahatlamanı sağlamıyor mu? Bunlara da bakacaksın. Yani daha çok ihtiyacım var. Suallerime cevap ihtiyacım. Eğer çok istiyorsan bir seans bağlan bana evladım. Evet.
Selin Hocam, kayınvalide adayım oğluna kızdığı için
Yani benim annem babam sormayacak mı? Bunun annesi babası niçin hiçbir şekilde alakadar olmuyor? Olmaz böyle şey. Oğluna kızıp da böyle bu da ya ya bir yerden borç alacak. Neyse onlara ait bir konu. Ama güzel bir başlangıç, bir aile gelip bir şey olacak, şu olacak, bu olacak. Yani güzel değil. Bence karşılıklı oturun. Yani kadın böyle ona kızıp da hiçbir şey vermeyecek mi? Alakadar olmayacak mı? Torununu sevmeyecek mi? Yani çok enteresan bir durum. 2 kere, 3 kere annenle filan da çocuğum mutlaka böyle güzel bir şey değil. Hoş değil. Evet.
Selin hocam, kocam hemen sinirleniyor. Ters bir şey olduğunda da benim ona surat asmamı istemiyor. Ben nasıl efendi?
Ben senin yerinde olsam koyarım. Nedir, ne değil uzatıyor. Neden suratını asıyor? Yahut da onun kız adam bu kadar sinirleniyorsa senin yerinde olsam neye sinir şey yapmam. Yani onu bir şeylere. Böylece hiç olmazsa ne bileyim ben, yani hiç yoktan iyi olur bence derim. Evet.
Selin hocam, kocam çok fazla kıskanç. Hiçbir şey kıskançlığından dolayı.
Neden evlendin diye sorarlar adama. Böyle bir kıskançlığın hastalık olduğunu söyleye söyleye ağzımda şeyler bitti yani. Kıskanç bir kıskanç hele mani oluyorsa resmen hasta. Bence gidecek bir psikiyatrdan bununla ilgili şey alacak. Yani ne bileyim ben, psikiyatr baksın bu ne hastalığı. Ama her halükarda adamla evlendiysen senin yaşama hakkın var. Senin yaşama hakkına hiç kimse mani olamaz. Onun için bence buna söyleyeceksin. Ya beni doğru düzgün aşırı doktora gideceksin. Yaptı ben ayrılacağım diyeceksin. Gayet net. İnsan balkona bile çıkamazsa ne yapar? Çok meraktayım yani. Olmaz böyle şey. Olmaz. Hasta bir adamla evlisin.
Selin hocam, beni kahrediyor, ne yapmalıyım?
Çok çirkin bir şey bu. Nesi oluyor senin?
Baldızı oluyor.
Baldızının kızına dan hoşlanıyor. Yuh derler buna. Bir kere kaç yaşında adamsın? Ha, göz diker mi? Böyle şey olur mu? Onun akrabası. Evet, dinliyoruz. <laughs> Çocuklar bu akşam böyle oldu. Sebepler.
Şusu busu size söz verdiğim için gününü değiştirmedim ama bir işim için acele geldim bugün başka bir şehre. Bağlanmaması için hiçbir sebep yok ama gidebildiğimiz kadar.
Selin hocam, kocam çok fazla cimri. Ben seruma 40 lira verdim. Dünyayı başıma yıktı. Kendisi 1000 liraya bilgisayar oyunu aldı. Ettim. Tabii çok fazla da şey, boşanmalı mıyız sizce diye sormuş hanımefendi.
Yani bir tek bu sebepten boşan diyemem ama böyle kendisine gelince 40 lira için laf söylüyor. Sen bunu sıhhat için yapıyorsun. Onun gibi kalkıp da boş boş oynamak için yapmıyorsun. Bu çok büyük bir egoizma gösteriyor bana. Böyle bir adamla nasıl bilmiyorum. Yani bunları görmüyor musunuz? Eli sıkı adamlarla evlenmeyin diyorum. Ne kadınla ne erkeğin eli sıkısı katiyen olmaz. Yani olmuyor. Görüyorsunuz. Kalkıp da sana bu kadar ya benim aklım almıyor. Evet canım.
Selin hocam, yeni tanıştığım erkeği ilk görüşmede aşık etmek için ne yapmalıyım?
Aşk kurmanla ilk görüşte aşk çok hoşlanır, çok beğenir. Wow dersin. O da veyahut o da vay nasıl kız bu böyle tam tipim der. Ondan sonra hadise başlarsınız. İşte o ilk görüşteki şeyle devam ederse sevgiye dönüşür, aşk olarak devam eder. Ama kimseye zorla aşık edemezsin. Seni gördüğü zaman hiç lazım. Konuştuktan sonra da senin huyların, karakterin, zekanın, usul adabınla sonra bu büyük bir aşka dönüşür. Ama ilk görüşteki aşk, ilk görüşteki çok beğenmedir. Bu yoksa onunla bir şekilde tanış, onun gönlünü fethetmek için çok hoş, tatlı, zarif, güzel, efendi, düzgün olmaya başla bakalım ne olacak, nereye kadar. Evet.
İkimiz de çalışıyoruz. Daha 3 aylık kocam günde 3 saat çalışıyor. Ben günde 7 saat çalışıyorum. Henüz çocuğumuz yok ama bütün evin işini ben yapıyorum. Kocam hiçbir şekilde yardım etmiyor. Diyor her şeyi.
Hayır. Hayır.
Yaptırtabilirim, yardım edin demiş.
Söyleyeceksen ben de çalışıyorum, sen de çalışıyorsun. İkimiz de çalıştığımız için bu evdeki her şeyi yapabildiğin, işte Yemek, ütü, temizlik, ne var? Hatta tuvaletlerin temizlenmesine kadar. Hangisini yaparsın diye soracaksın. Herkes neyi istiyorsa onu seçecek. Ve evin tüm, sen mecbur değilsin. 7 saatte çalışsan, 1 saatte çalışsan, çalışan insan, sen de çalışıyorsun, o da çalışıyor. O halde %100 ikiniz de birbirinize yardım zorla yaptıramazsın. Mesela banyoların temizlenmesi için ben Amerika'dayken orada hizmetçi falan yok. Kimse çalışmıyor, kimse temizliğe gelmiyor. Var da saatine 50 dolar alıyorlar. Kocam ve çocuklar iş bölüttük. Söyledim bunların, bunların, bunların yapılması lazım. Herkes seçsin. Böylece bütün evin işlerini bölüşelim. Kimse banyoların temizliğine girişmiyordu. Yemek yapmadı ne olacak? Yerleştirmeyi bilmem ne bilmem ne. Ama bu şekilde iş bölümü başka türlü olmaz. İçin evin işini yarı yarıya yapacağız. Hangisini istiyorsan diye soracaksın.
Selin Hocam, bir erkeği çok sevdiğimizi belli edersek ne olur, nasıl aklında kalırız o erkeğin diye sormuş olalım.
Kalmazsın, kötü olarak kalırsın. Yani seni çok kıskanan, temin söyledim. Kıskançlıklar böyle kıskançlık üzerine hiçbir şeyi kuramazlar. Sağa baktın, sola baktın, suç. İşte temin arkadaşın ne dedi? Balkona bile çıkamıyorum. Bunların hepsi tam anlamıyla onların da ötesinde kıskançlıklar. Kıskançlıkla akılda kalınmaz, nefret edilir. Yapma çocuk. Sakın kıskanmaya kalkma. Senin gözünün önünde gözle görsün. Neden sana sen oğullarına da söyleyeceksin. Bu benim hayatımdaki ikinci şanstır. Kendime bu şansı tanımak istiyorum. Flört edeceksiniz. Basit. Tanıştırılmadıysanız onu mu demek istiyorsun acaba? Hani beni tanıştırmadılar ama ben bu adamı tam bana layık buldum. Acaba nasıl onunla bağlı diyor? Ne diyor? Bak bağlantı yok yazın diyor.
Evet, şu an bağlantı yok. İzleyenler de bundan şikayet etmiş.
Şu anda halbuki normal görünüyor. Ben de işliyor. Ne yapacağız?